Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda ülkelerin bayraklarını, başkentlerini, nüfusunu, yüz ölçümünü ve para birimini göreceğiz. Dünyada 208 tane ülke var. Bu 208 tane ülkeyi toplamda 7 videoda anlatacağım. Hoş geldiniz. Gelin bu ülkeler nelermiş hep birlikte görelim. Türkiye başkenti Ankara'dır. Güneydoğu Avrupa ile Batı Asya arasında yer alan bir ülkedir. Dili Türkçedir. Yüz ölçümü 783.562 km kare. Nüfus 2019 sayımına göre 83 milyon 154.997'dir. Para birimi Türk lirasıdır. Azerbaycan başkenti Bakü, dili Azerbaycan Türkçesi, yüz ölçümü 86.600 km kare, nüfus 2019 sayımına göre 10 milyon 27.874'tür. Para birimi manattır. Abazya başkenti Sohum'dur. Dili Abazca Rusçadır. Yüz ölçümü 8432 km kare, nüfus 2009 tahminine göre 500 milyondur. Para birimi Abazya parası Rus rublesidir. Afganistan başkenti Kabil, dili Darice Pestuka'dır. Yüz ölçümü 652.864 km kare, para birimi Afgani'dir. Nüfus 2019 tahminine göre 32 milyon 225.560'tır. Almanya başkenti Berlin, dili Almanca, yüz ölçümü 357.578 km kare, nüfus 2019 tahminine göre 83 milyon 19.200'dür. Para birimi Euro'dur. Amerika Birleşik Devletleri başkenti Washington'dur. Dili İngilizcedir. Yüz ölçümü 9 milyon 525 bin 67 kilometre karedir. Nüfus 2019 tahminine göre 328 milyon 239 bin 523'tür. Para birimi Amerikan dolarıdır. Andorra başkenti Andorra la Vella'dır. Dili Katalancadır. Yüz ölçümü 46.763 kilometre karedir. Nüfus 2020 tahminine göre 77.543'tür. Para birimi Euro'dur. Angola başkenti Luanda'dır. Dili Portekizcedir. Yüz ölçümü 1 milyon 246 bin 700 kilometre karedir. Nüfus 2020 tahminine göre 31 milyon 127 bin 674'tür. Para birimi Kwanza'dır. Arnavutluk başkenti Tiran'dır. Dili Arnavutçadır. Yüz ölçümü 28.748 kilometre kare. Nüfus 2020 tahminine göre 2 milyon 845 bin 955'tir. Para birimi lek'tir. Antigua ve Barbuda başkenti St. John's'tur. Dili Antigua Kraliçesidir. Yüzölçüm 440 kilometre karedir. Nüfus 2018 tahminine göre 96.286'dır. Para birimi Doğu Karayip dolarıdır. Arjantin başkenti Buenos Aires'tir. Dili İspanyolcadır. Yüzölçümü 2 milyon 780 bin 400 kilometre karedir. Nüfus 2020 tahminine göre 924.539'dur. Para birimi pezodur. Avustralya başkenti Canberra'dır. Dili resmi olarak belirtilmese de ulusal dil anayasal olarak İngilizcedir. Yüz ölçümü 7 milyon 692 bin 24 kilometre karedir.
Nüfus 2021 tahminine göre 25 milyon 726 bin 900'dür. Para birimi Avustralya dolarıdır. Avusturya başkenti Viyana. Dili Avusturya Almancası. Yüzölçümü 88.879 kilometre kare. Nüfus 2018 tahminine göre 8 milyon 883 bin 174'tür. Para birimi Euro'dur. Bahamalar başkenti Nassau'dur. Dili İngilizcedir. Yüzölçümü 13.878 kilometre kare. Nüfus 2018 tahminine göre 385.637'dir. Para birimi Bahama dolarıdır. Bahreyn başkenti Manama. Dili Arapça. Yüzölçümü 765 kilometre kare. Nüfus 2018 tahminine göre milyon 579 bin 446'dır. Para birimi Bahreyn dinarıdır. Bangladeş başkenti Dakka'dır. Dili Bangalce'dir. Yüzölçümü 147.570 kilometre karedir. Nüfus 2018 tahminine göre 161 milyon 376 bin 708'dir. Para birimi takadır. Barbados başkenti Bridgetown'dır. Dili İngilizcedir. Yüz ölçümü 439 kilometre karedir. Nüfus 2010 sayımına göre 277.821'dir. Para birimi Barbados dolarıdır. Belçika başkenti Brüksel'dir. Dili Felemenkçe, Fransızca, Almancadır. Yüz ölçümü 30.528 kilometre kare. Nüfus 2019 sayımına göre 11 milyon 515 bin 793'tür. Belize başkenti Belmopan'dur. Dili İngilizcedir. Yüz ölçümü 23.201 kilometre kare. Nüfus 2020 tahminine göre 419.199, para birimi Belize dolarıdır. Benin başkenti Porto Novo'dur. Dili Fransızcadır. Yüz ölçümü 112.622 kilometre kare. Nüfus 2019 tahminine göre 11 milyon 733 bin 59'dur. Para birimi Sefa frangıdır. Mozambik, Güneydoğu Afrika'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Maputo'dur. Dili Portekizce, Şavili'dir. Yüz ölçümü 799.380 kilometre kare. Nüfus 2020 tahminine göre 30 milyon 66 bin 648'dir. Para birimi Metikal'dir. Myanmar, Güneydoğu Asya'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Naypidaw'dır. Dili Birmanca, yüz ölçümü 678.500 kilometre kare. Nüfus 2017 sayımına göre 53 milyon 582 bin 855'tir. Para birimi kyattır. Namibya, Güney Afrika'da bulunan bir ülkedir. Başkenti Windhoek'tir. Dili İngilizcedir. Yüz ölçümü 825.418 kilometre kare. Nüfus 2020 tahminine göre 2 milyon 746 bin 745'tir. Para birimi Namibya dolarıdır. Nauru, Büyük Okyanus'ta bir ada devletidir. Başkenti Yaren'dir. Dili İngilizce, Nauru'cadır. Yüzölçümü 21 kilometre karedir. Nüfus 2018 tahminine göre 10.670'dir. Para birimi Avustralya dolarıdır. Çin. Başkenti Pekin. Dili standart Çincedir. Yüzölçümü 9 milyon 596 bin 961 kilometre kare. Nüfus 2019 tahminine göre 1 milyar 400 milyon 50 bindir. Para birimi Renminbi'dir. Nepal. Güney Asya'da Çin ile Hindistan arasında yer alan bağımsız bir ülkedir. Başkenti Katmandu'dur. Dili Nepalcedir. Yüzölçümü 147.516 kilometre kare. Nüfus 2018 tahminine göre 28 milyon 95 bin 714'tür. Para birimi Nepal rupisidir. Tunus, Kuzey Afrika'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Tunus'tur. Dili Arapçadır. Yüzölçümü 163.610 kilometre kare. Nüfus 2020 tahminine göre 11 milyon 708 bin 370'tir. Para birimi Tunus'tur. Türkmenistan, Orta Asya'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Aşkabat'tır. Dili Türkmencedir. Yüzölçümü 491.200 kilometre karedir. Nüfus 5 milyon 850 bin 901'dir. Para birimi Türkmenistan manatıdır. Ukrayna, Doğu Avrupa'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Kiev'dir. Dili Ukraynacadır. Yüzölçümü 603.549 kilometre karedir. Nüfus 2017 tahminine göre 42 milyon 418 bin 235'tir. Para birimi Grivna'dır. Vatikan, Roma'da Katolik Kilisesi'ni içinde barındıran bir ülkedir. Başkenti Vatikan şehridir. Yüz ölçümü 0.49 kilometredir. Nüfus 2015 tahminine göre 1000'dir. Para birimi Euro'dur. Venezuela, Güney Amerika'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Caracas'tır. Dili İspanyolcadır. Yüz ölçümü 916.445 kilometre kare. Nüfus 2019 sayımına göre 32 milyon 50 bin 85'tir. Para birimi Venezuela bolivarıdır. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.